Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Kaç gündür dışarıya çıkmadık. Bugün şöyle bir yürüyelim dedik. Yürürken de dedim ki azıcık çekeyim arkadaşlara. Şöyle göstereyim nerelerde yürüyormuşuz. Açık alanda yürüdük, çok soğuktu. Böyle mahalle aralarına geldik. Öyle soğuk ki soğuk yakıyor insan arkadaşlar. Ama temiz, temiz havaya da ihtiyaç var.
Yeni, yeni çöp bidonu.
Evet, bunlar yeni çöp bidonları ve camları artık şöyle kasalara atacağız. Çok saçma. <laughs> Yani o kadar saçma ki. Yeşil bidonlar vardı, onları atıyorduk. Böyle bir saçma sapan şey çıkardılar. Evet, bunlar da yemek çöplerini attığımız çöpler. Yani anlayacağınız hep ayrı ayrı atıyoruz. İzine geldiğimizde biz hepsini bir yere atıyoruz ya, tuhaf geliyor bana ayırmadan.
Şurada bak. Dördü bir arada bak. Dördü bir arada.
Evet.
Göster.
Ayrı ayrı 4 tane çöp. Bu arada araba geliyor.
Gelme gelme.
Neyse, buraya gelmiyor. Nereden yürüyoruz? Oradan buradan.
Buradan mı?
Görüyorsunuz arkadaşlar, sokakta hiç kimsecikler yok.
Gidiyorum, yol açık mı?
Evet. Burası bir köy. Yani bizim köy. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Bakın arkadaşlar. Çiçekler de açtı. Soğuk moğuk dinlemiyor zamanı geldiğinde.
Yani gidiş var mı sen?
Yukarı dönmemiz lazım. O zaman şu aradan mı gidelim?
Normal olması lazım.
Şu aradan gidelim gel.
Normal açıldı. Açıldı açıldı.
Şu aradan aşağıya gitsek şuradan.
Bu.
Yukarı döneceğiz oradan.
Güzel bir yerle yere yapmışlar baksana.
Evet, buralar şöyle boşluk alandı. Hep ev oldu buralar böyle bakın. Yani tek ailelik evler oldu. Ne diyorlar Türkiye'de? Villa mı diyorlar? Evet, böyle evlere Türkiye'de villa diyorlar ama biz ne diyoruz? Tek ailelik ev diyoruz. <laughs> Villa olunca şey oluyor, ne oluyor? Lüks mü oluyor? Bakın. Evet, tek ailelik ev. Yani bir aile oturuyor içinde. Evet, buralar hep boşluktu. Bakın şimdi şurası da arsa. Yani buralarda ev yap. Her şey hazırlanmış. Bakın. Şurada.
Suyu,
Suyu, ceryanı, meryanı hazır arsada.
gideri.
Evet. Metin Bey konuşsanıza. Soğuk dilinizi mi tuttu?
Sos.
<laughs> Gene geldik boşluk alana.
Evet.
Bakın böyle arsa hep, şu evler hep yeni yapıldı. Hiç böyle bu evler yoktu.
Hep altyapı önceden yapıldı.
Evet. Altyapısı hazır.
Ben ne konuşayım?
Ta şuradan yukarıdan yürüdük. Böyle şöyle dolaştık. Ay, ellerim ne olmuş soğuktan. Ellerim dondu. Bakın şöyle. Bu da yeni yapıldı.
Memnuniyet diyor, kim diyorsa.
Kim diyor mıy mıy etme diye. Kim der?
Hı?
Duymuyormuş beni. Kulakları duymuyor ya. Kim duymuyor beni?
Öyle diyor da unuttum kim dediğini.
Ne? Ramazan diyor. Kim diyecek?
Bak ya. Kendi söylediğini kendin duyuyorum diyor.
Hayır, Ramazan da hep söylüyor. Ramazan söylemese olmaz zaten. Ne diyorlardı ona? Sivri dilli. <laughs> Ay baş ol Ramazan. <laughs> Dilin sivri mi ya? <laughs> Sivri dilli diyorlar. Ay. <laughs> Evet. Gene birisi diyordu ki sokakları çekin gösterin bana diyordu. O kendini biliyor. Evet, o sokakları çekip gösteriyorum şimdi ona.
Yoruldun sonra. Dur duruyorsun.
<laughs> Ay, birkaç gündür yürümedim. <laughs> Normal. Evet, ana yola geldik. Şimdi ana yoldan karşıya geçeceğiz.
Karşıya geçelim. Tavşanlara bakalım mı tavşanlara?
Tavşanlara evet, burada birine verdik tavşanlarımız var. Yani bizim değildi. Malum kişinin tavşanları vardı, verdik.
Gel şurada.
Metin de
Şurada gel. Gelmese ta gelme dur. Dur.
gel diyorsun bana, beni yola atlatıyorsun.
Dur şurada.
Kamera çekiyorum, ben göremiyorum.
Göreceksin.
Araba geliyor mu gelmiyor mu?
Göreceksin. Bakacak.
Tam şurası da şey köşe.
Ben sana bir şimdi getirsin. Bekle.
Yani ne diyorsun, bana güven mi diyorsun?
Evet.
Sana güvenebilir miyim? Sana güvenip kendimi yola atabilir miyim?
Evet. Gel. Gel.
Ah.
Geçtin mi?
Geçtim. Evet arkadaşlar, burası da şey. Neydi Metin Bey burası? Eski kilise miydi?
Eski belediye evi.
Tarihi. Belediye evi mi? Ha, belediye doğru.
Geçin. Belediye. Belediye evi. Eski belediye.
Tarihi.
Bak Sevda'nın. Oraya kağıt yapmışlar bilmiyorum kenarından gördün mü? Bir tane önüme git.
Ha. Ha. Anlamışım. Burası ana yol. Biz niye buradan geldik ya?
Burası ne?
Biz öbür taraftan gidecektik.
Tavşanlara bakacağız.
Nein, burası iyi değil bu yol. Buradan yürümeyi sevmiyorum ben.
Tavşanlara bakacağız sen. Şöyle tamam.
Ay, tavşan için mi geldim buraya?
Evet gel.
Allah Allah. Aradan gidiliyor mu acaba şuradan?
Buradan hangisi geliyor?
Ha?
Hangisi geliyor?
Ya hadi gel bakma. Aa, çiçek açmaya başlamış.
İyi burada. Burada.
Çiçekler açmaya başlamış.
İyi burada. Ötekisini gördüm. Hadi gel.
Buradadır ya. Ya bu aradan geçelim de öbür taraftan yürüyelim. Buradan araba çok geliyor.
Ya buradan oraya geçeceğiz. Ha, buradan oraya geçeceğiz.
Evet, şöyle burada zamanında burası neymiş? Ahır mıymış neymiş? Samanlık galiba burası.
Ama hızlı gidiyor bugün.
Ay bacaklarım dondu benim. Soğuk rüzgar vurdukça.
Benim şimdi.
Ellerim evet yok. Ceketimin altı sıcak da bacaklarım ve ellerim üşüdü.
Ufal da cebime gir vallahi.
Evet.
Ufal da cebime gir.
Çocukken böyle şeyleri bilmiyorduk ya.
Ufal da cebime gir.
Ne olmuş? Ben ruhum zaten şey, yaşımla ruhum aynı değil yani. Ruhum genç genç. Yaşıma ne bakıyorsun sen benim?
Doğru. Doğru. Öyle. Tavuklar burada bak.
Hani?
Aha. Tavuklar buraya gelmiş. Aha. Tavuklar burada.
Nerede buradakiler?
<laughs> Kan gitti bile.
Evet arkadaşlar, yazık. Burada ördekler vardı. Pardon.
Kaz.
Kazlar vardı ya burada.
Hepsi gitti.
Yerinde yerler esiyor. Hepsi gitti.
Yediler kazlar, yediler.
Ne? Bunların neyi oluyordu? Şükran günü mü? Ne zaman pişiriyorlar bunu? Şükran günü mü?
Yediler.
Evet, yediler, yazık. Yazık oldu hayvancıklara.
Hepsini yediler. Ne konuşuyorsun ya? Allah Allah, soğuğa ya. Allah Allah. Ya bu soğuğa ya.
Zamanı geldi onların, soğuk da olsa.
Şuraya baksana buraya.
Soğuk soğuk moğuk dinlemiyor.
Görüyor musun?
Yumuşak da bir şey he, sert de değil.
He.
Hadi dur şimdi. Çocuğa bak. Çocuğa bak sen çocuğa.
Nereye gidiyoruz? Karşıya mı?
Bir dakika.
Maşallah kadına.
Uçak gibi gidiyor.
Kadın da çocuklar hep küçük. Boy boy.
Evet. Evet. Geldik. Gecekondu Mahallesi'ne.
<laughs> Gecekondu mahallesi.
Evet.
Birisi yemek yapıyor. Soğan koktu.
Hı hı. Bakın kim bu bir arkadaş vardı merak eden. Sevda duyduğumuz sokağa.
Ha.
Şöyle tam boydan boya çek. Boydan boya çek. Görsünler
Ay ne kadar çok soğan koktu.
Gecekondu Mahallesi'ne, tamam mı?
Evet. Geldik Gecekondu mahallesi. <laughs> Bu köy hep gecekondu zaten.
Evet.
Ay ay ay. Aa, şöyle sonunda bitti 2 sene. 2-3 sene oldu herhalde. O kadar ağır yavaş yaptılar ki arkadaşlar şu evi. Adam kendisi inşaatçı mı ne? Çok yavaş yavaş yaptı bakın.
Evet. Şimdi bizim Gecekondu sokağı.
Şu gördüğünüz evi kendisi yaptı sanırım.
Gördün mü?
Evet, bizim sokağın başına geldik.
Evet. Bak şimdi burayı çok merak edenler var. Çek şöyle gene. Tabii bu çöp bidonları da çıkıyor bu arada biliyorsun bu hafta yarın çöp çıktığı için.
Evet, çektim. Daha nasıl çekeyim? Evet, çöpleri yol kenarına alıyoruz ki kamyonlar alsın diye.
Evet bizim. Evet.
Şöyle Gecekondu mahallemizi size gösterelim.
Evet burası bizim Gecekondu Mahallesi. Bakalım. Çok merak edenler vardı Gecekondu Mahallesi'ne.
Evet, merak eden arkadaşlar.
Çek. Tam olarak yani çek ki sokağa.
Buyurun. Bakın şurayı kirayı da vermiyorlar. Bir kere verdiler gençlere. Sarhoş marhoştu. Onları çıkardı. Yaşlı bir kadın oturuyordu. Öldü o. Yani kiraya, insanlar kiralık ev arıyor. Evleri vermiyorlar kiraya. Paraya ihtiyaçları yok. Bu Almanlar ya. Çoğu öyle yapıyor.
Evet. Bak böyle.
Bakın böyle hep gece bak.
Gördün mü? Gecekondu Mahallesi.
Yani sus be, gecekondu deyip durma.
Ha? Öyle derler ya.
Peki burası bizim fakirhane Sevda. Bak bizim fakirhane de orası.
Sen dedin ya.
Fakir. Evet bak. Şey dedi.
Evet.
Evi çekti de burası.
Şöyle bizim de fakirhane burasıymış.
Evet. Evet bizim arabada orada bak. Arabayı tanıyan zaten tanımayan yok zaten. Arabayı tanımayan yok. Araba kapının önünde.
Evet.
Evet evin girişi de burası. Bu da bizim fakir.
Geldik bizim fakirhaneye.
Evet. Evet. Bizim fakirhane de burası. Bahçeye doğru gidelim mi?
Böyle artık arkadaşlar biliyor bahçenin yolunu.
Evet.
<laughs> Eve geldik. Metin Bey kapıyı açın da bir kahve içelim, ısınalım, donduk.
Evet. Şu kapıyı ben bir açayım. Buyurun Sevda Hanım.